Son aylarda piyasada bozuk para bulmak zorlaştı. Hal böyle olunca esnafı para üstü verememe korkusu sardı. Kimi postanelerden, kimi de kapı kapı dolaşarak bir lira bulmaya çalışıyor.
Herkes bir lira arıyor. Herkes bir lira arıyor.
Vallahi sağdan soldan dilenci gibi dileniyoruz.
Sıkıntı yaşıyor musun?
Yaşıyoruz bozukluklarda. Özellikle taksiciler aynen.
Fırıncıdan büfeciye, dolmuşçudan taksiciye herkes aynı dertten şikayetçi.
Rica etsem bu on lirayı birlik yapabilir misiniz?
Demir paramız şu an hiç yok maalesef.
Demir para yok.
Son günlerde bozuk para ihtiyacı arttı. Esnaf para üstü verebilmek için bozuk para bulamıyor.
Diyelim ki elli üç lira tuttu. Ne yapıyorsunuz?
elli lira alıyorum.
üç liradan vaz mı geçiyorsun?
Ne yapayım?
İnanır mısın, saat beşte demir para kuyruğuna giriyoruz İskitler'de. Demir para alacağız. dokuza kadar orada kuyrukta bekliyoruz. bir lira alacağız diye.
Bulamıyoruz. Bankaya gidiyoruz, bulamıyoruz. Postaneye gidip bulamıyoruz.
Sağdan soldan buluyoruz büfeler, bakkallar, marketler, dileniyoruz, bir lira dileniyoruz.
bir lira sıkıntısının en çok yaşandığı yerlerden biri de fırıncılar. Ekmek yedi lira, poğaça ise on iki lira. Fırıncı esnafı bozuk para sıkıntısıyla baş edemeyince on iki lira olan poğaçayı on liradan satmaya başladı.
Demir para bir lira olmadığı için eksik para alıp gönderiyoruz. Poğaçayı biz on iki liraya satacağız. Bozuk para, para olmadığı için on liraya satıyoruz.
on lira bir lira sakız alsam ne yapacaksınız?
İkram ediyoruz genelde öyle durumlarda. Çünkü dört lira demir veremiyoruz o yüzden. beş tane almaya zorluyoruz insanları. Rica ediyoruz, alıyorlar. Ya da bir tane almakta ısrar ederse biz onu hediye ediyoruz.
Şehir içi toplu ulaşımda da durum farksız.
Bir tane mi hocam? Evet. Tamam hocam. iki liranız var mı?
Yok. Tamam Ayaz abim, hallederiz biz.
Hocam buyurun.
Ankara'da dolmuş başına günlük bozuk para ihtiyacı altı yüz ila yedi yüz lira arasında.
Günlük altı yüz yedi yüz elli lira birliğimiz gidiyor.
Ankara'da dolmuş ücretleri on yedi lira. Binen yolcuda eğer bozuk para yoksa dolmuşçu esnafı bozuk para olarak üç lira vermek zorunda.
on yedi lira dolmuş oldu. Ee, yeri geliyor biz bunun için on beş lira aldığımız yerler oluyor.
Birlik yüzünden yolcu başı iki lira zarar ediyoruz.
Bozuk parayla yapılan ödemeler esnafın yüzünü güldürüyor. bir lirayı gören altın bulmuş kadar seviniyor.
on lira bozuk para geldi.
Bayağı bir mutlu oldunuz on lira bozuk görünce.
Ya oluyoruz abi, şimdi yalan söylemeyelim ya. Biraz stoğumuz var. Stok da bitiyor. Hazıra da daha dayanmıyor.